İkinci testi gene ilk sorusu katlamayla ilgili. Artık biraz daha alışmış olmamız gerekiyor bu tarz sorulara. Bunu böyle geriye doğru gene açsam, ilk haline doğru getirsem. Şu 90, bu da 90. Bunlar birbirine eşit. Tabi bu açıortayları yine ihmal etmeyin. Şu da açıortay. Yani 140 ise 70, 70 olacak. O zaman bu da 20, bu da 20. Bu kenar, bu kenar ve bu kenar eşit. Yani 20, 40, burası 50, 65, 65, 25 derece olur. Burada DC 4 kök 2, CF 4. Şu köşegeni çizersen, yani bu da 4 kök 2, 8 olacak. 8'e 4'ün 30, 60, 90 üçgeni olduğunu biliyoruz. O zaman AEC dediği açı, AEC şuradaki açı, yani bu da 45 derece olduğu için toplamda 105 derece deriz. 60 derecelerin oluşturduğu aslında bir merdiven sorusu bu. Yani şöyle yapabiliriz. Buraya bir tane dik çizsem, işte 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Şöyle bir dik çizersem 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı 6, 60'ın karşısı 6 kök 3. 6 artı 2 8, o zaman burası da 2 oluyor. Yani şimdi şöyle uzatır da burası 6 kök 3. Yani toplamda burası 8 kök 3. Şu uzunluk 2. O zaman AC'yi bulmamız gerekiyor. Yani 8 kök 3 ne yapıyor? 8 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesinin karekökü. 64 çarpı 3. 3 kere 4 12. 192 artı 4 196'nın karekökü köşegeni 14 bulursunuz. Burada karenin bir kenarı, yani buraya x yazarsanız burası x artı 1 olur ki bunun 3, 4, 5 üçgeni olduğu çok net bir şekilde gözükür. Şimdi harflere de bakacak olursanız A, F üst dediği için burası 4, A, E dediği için burası 3. O zaman 90, bu da 90, bu da normalde şu uzunluk 3, bu uzunluk 4'tü. Yani 3'ün karşısı alfa ise 3'ün karşısı alfa oldu. Alfa 90 beta, alfa 90 beta. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Muhteşem üçlüden bu da eşit oldu. Yani AG uzunluğu dediğiniz şey bu 5 bölü 2, bu 5 bölü 2, burası 2 idi. 2,5 artı 2, 4,5 oldu. 5'e de 0,5 kalmış oldu. Bir kenarı A birim olan kare biçimdeki levhadan işte şu kısa kenarları B olan böyle parçaları çıkartırsanız her biri A eksi B olacağından turuncu yer A eksi B'nin karesi oluyor. Pardon, A eksi 2B mi oluyor? Bir dakika, şunu bir daha bakalım. Şu B, şunu bir daha silelim. Şimdi B burasıydı. B burasıydı. O zaman burası A eksi 2B oldu. Evet, doğru. Burası B, burası B, bu da A eksi 2B. A eksi 2B'nin karesi dersiniz. Masa örtü sorusu, bu da aslında bir MSÜ sorusu ve bunlarda genel tavsiyemiz örtüleri şöyle açın. Şöyle dik. Şimdi siz buradaki açıya alfa derseniz bu da alfa olacak. Bu beta. O zaman bu beta, bu da beta, bu alfa. Burada tanjant alfa 4 bölü 3. O zaman 4K'ya 3K yazdınız. Tanjant alfa 4 bölü 3, 4K'ya 3K yazdınız. Yani burası 5K, burası 5. O zaman 5K artı 7 bu masanın kenarı. 7K artı 5 bu da örtünün bir kenarı. Masanın üst yüzeyinde örtünün kapladığı alan. Yani bu ne anlama geliyor? Karenin alanı eksi 3 çarpı 4'lerin oluşturduğu alanlar. Yani masanın alanı. Masa neydi? 5K artı 7. O zaman 5K artı 7'nin karesi eksi. Bunun bir tanesi 6 çarpı 4 24 460. Yani 5K artı 7'nin karesi eşittir 484. Yani 5K artı 7 22. O zaman 5K 22 ise 15K 3 oluyor. Değil mi? Örtü dediği 7K artı 5'ti. 7 kere 3 21 26. Doğru cevap gene diyebilirsiniz.
7. soruda ABCD karesi saat yönünün tersine 30 derece döndürülüyor. Yani şimdi saat yönünün tersi dediği yön şu pozitif yön. Yani şöyle 30 derece. Bu da yine 30 derece. O zaman burası 60 derece oluyor. Şimdi bu uzunluklar birbirine eşit. Karenin alanı 12. Yani 2 kök 3, 2 kök 3. O zaman şu çizdiğinizde 2 kök 3 oluyor. Şu açı 60, bu açı 60, bu açı 30, bu açı 30. 120, 30, 30 olduğu için buralarda 2, 2. Zaten B üssü P dedi 2 doğru cevap oluyor. 8'de gene bir katlama sorusu. Şöyle geriye doğru açtığınızda bunlar da birbirine eşit, bunlar da birbirine eşit. O zaman bu da 10, bu da 10, burası 20, 90, 90, alfa, alfa, beta, beta. Bu da 10. Ne istiyor? DD üssü. O zaman Öklit sorusu olur. Yani şöyle çizerseniz bunu. Şurası dik. Bu D, bu D üssü. Şu uzunluk 10 kök 5. Burası H, burası H. Yani 10 çarpı 20 eşittir 10 kök 5 çarpı H. Şunlar gitti. 20 kök 5 bölü 5'te 4 kök 5. Ama DD üssü dediği için 8 kök 5 olur. Şimdi bunu da şöyle yazsak, x x desek, yani bu 2x, o zaman burası da 2x. Buraya y deseniz alan x çarpı y olduğu için o zaman bu da x bölü 2 olur. Sonuçta x çarpı y vermesi gerekiyor. Tabi bu bir kare. Bizden istediği şey de EC bölü EB oranı. Pardon, bu y bölü 2 olur. Değil mi? Yani x çarpı y vermesi için. Yani toplam 3y bölü 2. O zaman bu da 3y bölü 2 oldu. Şimdi bu 3y bölü 2 ise ve x çarpı y olmasını istiyorsanız o zaman 2x bölü 3 oldu. Yani EC oranı 2x bölü 3 iken EB oranı 2x oluyor. O zaman 2x daha gidiyor. Yani 1 bölü 3 doğru cevap olur. 64 santimetrelik bir teli bükerek kare yapmış. Belli bir parçanın arttığını görmüş. Artan parçayı C değeri doğrusu olacak şekilde dışarıda bırakmış.
A ile E arasındaki uzaklık 20 santimetre diyor. Yani şöyle 64 santimetrelik bir tel. Yani buraya x deseniz x, x, x. O zaman burası da 64 eksi 4x oluyor. Şimdi Pisagor yaptığınızda hani tutar mı kısmına bakalım. 12, 16, 20 olabilir. Diyelim ki burası 16. 16 olursa 64 olmaz. 12 desek x 12 iken x 12 iken 48, 64, 16 tutuyor. Yani karenin bir kenarını 12 bulup buradan 144 diyorsunuz. Şimdi A1'in kenarına x deseniz A2'nin kenarı 2x olacak. Aslında güzel bir öklit sorusu. Şimdi bu da x kare eşittir ln çarpı lm oluyor. Burada da 4x kare eşittir nm çarpı lm oluyor. Oranladığınız zaman ln bölü nm x kare bölü 4x kare dediği için 1'e 4 oluyor. O zaman bu alan S ise bu alan 16S 1 bölü 16 diyebilirsiniz. Şimdi bu 5. Bu da 5. Tabii şimdi alfa 90 beta. Bu da alfa 90 beta. Şimdi üçgenleri eş yapmış. Yani şurası EB dediği için bu 12 oluyor o zaman, değil mi? Şuna göre alırsak. Burası 5. Bu da gene 5, 12, 13. İşte alfa beta. Şimdi bu 5'in karesi alfa. Bu beta, bu beta 90, 12 kök 2 diyebilirsiniz.